Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Koronavirüs nedeniyle 2 aydır çekimlerine ara verilen Kuzey Yıldızı İlk Aşk'ın çekimlerine artık başlandı. 20 Mayıs itibariyle Ordu'da başlanan çekimlerden ilk görüntüler ve fotoğraflar gelmeye başladı. Ben de hayranları için bu fotoğrafları ve görüntüleri sizler için bir araya topladım. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, onu da belirtelim ki dizimizden bir oyuncu ayrılığı var. Fadime karakterine hayat veren oyuncumuz dizimizden ayrılmış bulunmaktadır. Herkese iyi seyirler diliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.